Süper Lig'in üç büyükleri Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta transfer çalışmaları sürüyor. İstanbul devleri milli oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçti. Süper Lig'in ezeli rakipleri Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş transferde karşı karşıya geliyor. Devler, milli yıldızı kadrosuna katmak için harekete geçti. Üç büyükler 27 yaşındaki oyuncu için yarışa girdi. İşte haberin detayları, Transfer DERBİS, Süper Lig'in devleri Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş, bu kez transferde birbirlerine rakip oldular. 27 yaşındaki başarılı milli futbolcu ile 3 büyük kulübünde ilgilendiği gelen bilgiler arasında. Ayrılmak istiyor, 3 büyükler, Borussia Dortmund kulübünde forma giyen 27 yaşındaki orta saha Salih Özcan için harekete geçti. Alman ekibinde forma şansı bulmakta zorlanan milli futbolcunun takımdan ayrılma kararı aldığı belirtildi. TÜRKİYE'ye sıcak bakıyor, Sabah'ta yer alan habere göre, Dortmund yönetimi 27 yaşındaki futbolcu için 5 milyon euroluk bir teklif gelmesi halinde transfere onay verecek. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ilgilendiği Salih Özcan'ın Türkiye'ye dönme fikrine açık olduğu vurgulandı.